Bu şehrin markası Çelik Kayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sunar.
Sevgili seyircilerimiz, Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Ezanlar okundu, çorbalar içiliyor. Biz de Havzan bölgesindeyiz. Yeri bildiğiniz zaten. Bugün Ali Kaya Bey'in de misafiri var.
Evet, evet.
Ben ikinizin arasına geçiyorum.
Tamam.
Ali Bey, hayırlı Ramazanlar tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederiz efendim.
Nasıl gidiyor tempo?
Tempo iyi. Bugün biliyorsun sokağa çıkma yasağı var.
Evet.
E, tempomuz iyi gidiyor şu anda.
İyi gidiyor.
Evet.
Şimdi bir konuğumuz var dedin. Önce sen tanı, sonra ben devam edeyim.
Evet, e, Zühtü amcam, e, Zühtü Coşkun adıyla e, Konya'mızın değerlerinden, medara iftarlarından, yaş itibariyle sayısı azalan insanlardan tek kalmış Konya'da. Aynı zamanda Ekrem Coşkun, Konya'mızın markası, e, Yönetim Kurulu Başkanı Ekrem Bey'in de babası.
Oy maşallah.
Ekrem Coşkun dönerleri.
Oh.
Konyaspor Başkanı'ndaki yardımcımız Ekrem Bey'in de babası aynı zamanda. Zühtü amcam, Zühtü amcam e, yaşıtlar çok kalmadı Konya'da ama hepsi gönderdi. sekseni geçti şu anda. sekseni, seksen İbre'yi geçti.
Maşallah. Benden, senden benden diş duruyor.
Daha sağlam. Ee, evet.
Konuşacağımız çok şey var.
Zühtü amcamla kendine sorar mısın?
seksen, kaç yaşındasın Zühtü amca?
seksen yaşındayım.
seksen yaşındasın.
Yengenle nasıl senelik evliyiz Ekrem annesinin.
altmış yıl oldu.
Sene ya, ya.
Allah'ım nice yıllar versin.
Versin.
Gerçekten çok diş duruyorsun. Bunun sırrı ne?
Çok sağlıklıyım, niye biliyor musun? Akıllı avrat var, akıllı evlat var. <laughs> Anlıyor musun?
İşte bak ne kadar önemli.
He. Kendim de çok sosyal bir insanım.
Eyvallah.
Yediğim içtiğime çok dikkat ederim. Ne tansiyonum var, ne şekerim var, ne hiçbir şeyim yok. Kalbim bile, daha kalp doktoruna gitmedim. Allah bana o yaşamayı verdi, bir hayırsever bir insanım.
Maşallah.
Bak geçen iki yüz elli bir, iki yüz altmış üç şeyde hatim indirdim.
Allah.
Elmas Kur'an kursunda. Ben işte bu arada Ali Bey'i de tebrik ediyorum.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Ali Bey'i çok eski tanıdığım için o da tırnaklarıyla geldi ama Allah neler verdi neler. Çalışana Cenab-ı Allah her şeyi verir.
Eyvallah.
Değil mi? Yeter ki.
Zühtü amca, sen eski Konyaspor yöneticilerindensin. Eskilerden konuşsak Konyaspor'un o ilk zamanları, yeşil beyaz renkler. Eskilerden ne konuşuyorsun?
Anlatayım, anlatayım. Bedrettin Paşa ikinci Ordu Komutanı.
Evet.
Her hafta şehir stadında terör var.
Evet.
Bizi çağırdı sekiz Konyaspor'dan, sekiz İdman Yurdu'ndan. Nasıl birleşeceğiz? Veysel Bey rahmetli bizden biraz yaşlıydı. Paşam dedi, ismi İdman Yurdu olsun, rengi siyah beyaz olsun. Ben de daha kırk yaşındayım. Paşam dedim. Konyaspor Konya'nın ismi yeşil beyazda Mevlana'nın ve İdman Yurdu'nun rengi dedim. Paşa hayırlı olsun diyordu.
Yeşil beyazın rengini siz
Evet.
Biz belirledik.
belirlediniz yani.
Kurucusu, kurucusu.
Kurucusuyum.
Yeşil beyaz
Evet.
seksen.
Konyaspor'un renk sponsoru diyelim yani.
Kurucusuyum. Evet evet. sekiz kişi İdman Yurdu'ndan, sekiz Konyaspor'dan. Bizi Konya'da bir senede takım yönettik. Kıl payıyla Kayseri şampiyon olduk. Ve bizi arızaya yargıladılar. Ahmet Yüzbaşı gibi İrfan Mescioğlu, Fahrettin Üçdönmez. İyi ki Allah aziz reis adammış. Bizi hapis atmadan kurtardı.
Allah Allah.
İşte Eskişehir'in durumu, işte Adana'nın durumu, işte Samsun'un durumu. Eskişehir üçüncü kümeye düştü.
S S'ler. Bu takıma Ekrem gibi oğlan yetiştirdim. on yaşındaki deplasmanlara götürdüm. Bak, takım iki sene şeyden kurtardı, küme düşmeden kurtardı Ekrem.
on yaşından beri ta- deplasmanlara götürüyordun yani.
Etme, evet, evet, evet.
Yani Ekrem Coşkun abinin de baba
Ekrem tabii eli var, eli var.
Babası...
Ekrem abi şöyle elini çekerse olmaz.
eli var.
Evladı.
Vay maşallah.
Tabii.
Ya ona diyeceğim, o zaman biraz da eski Ramazanları konuşalım.
Bak. Baba servettir kıymetini bilene, anne cennet kapısıdır açmasını bilene, evlat deniz suyudur ne içilir ne vazgeçilir.
Ne içilir ne var?
<laughs>
<laughs> Çok Allah razı olsun. Peki eski Ramazanlar ve yeniler.
Eski Ramazanlar tabii çok güzeldi eski Ramazanlar. Dostluklar vardı, saygılar vardı, sevgiler vardı, biri kalmadı.
Allah Allah.
Ya dostluk benim ince hiç kalmadı. En son Niyazi Orasan öldü, bir arkadaşım kalmadı burada.
Niyaz Usta.
Niyazi Orasan ya Saraf ya.
Ha sana ha.
Bir tane arkadaşım kalmadı Konya'da.
Ya.
Maşallah. Buradan bizi izleyenlere seksen yılı aşkın süreyle ilgili
Herkesi eski Süleyman tek başına kaldı lider.
ya inşallah neler söylemek isteyen bir Ramazan mesajı ver.
Hepsi öldü.
Gireceğiz içeri.
Şimdi memleketimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah devletimize, kolluk kuvvetlerimize zeval vermesin.
Amin.
Hani devlet olmayan namusu da olmaz, bayrağı da olmaz.
Amin. Allah razı olsun.
Tamam mı?
Evet. Ee, buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ekrem Coşkun ağabeyimizin babası seksen yılı devirde altmış yıllık kutladılar, annem içeride.
Başarılı insan. <laughs> İçeride.
O alışveriş yapıyor. Hadi bir el salla Zühtü amca. Harikasın. Allah neşeni bozmasın.
Ahmet Süleyman.
Hep beraber böyle neşe... Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar. Biraz öne alalım.
Teşekkürler, hayırlı Ramazanlar.
E, bir Ramazan mesajı alacağız sizden.
Ee, Ramazan mesajı ne diyebilirim? Yani güzel geçiyor. Bir de koronayı da atlatırsak inşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Amin. Bu bölgede mi oturuyoruz?
Evet, Meram'da oturuyorum.
Meram'da oturuyoruz. Nasıl gidiyor böyle hayat Meram'da?
<laughs> Ee, güzel, güzel.
Güzel.
Yani amin.
Allah iyilik sağlık versin. Efendim acıdan bir hediye paketimizi veriyoruz size.
Ay çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Afiyet olsun. İftardan hemen sonra izliyorsunuz.
Teşekkürler. Tamam, tamam.
İftardan.
Şunu ilave et.
Hemen içeri geçiyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi nasılsınız?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyiz. Şöyle gel biraz gel. Bak bir de böyle gidelim böyle gelelim. Bir tanıyalım efendim sizi.
Ben Ramazan Fikirlibaş.
Evet. Ne iş yapar Ramazan abi?
Mahallen emekliyim.
Emeklisiniz.
Mahalle.
Nasıl gidiyor mübarek Ramazan?
İyi şükür.
Buradan bir mesaj ver o zaman. Mesaj ver.
Çelikkayalardan memnunuz. Alış.
Eyvallah. Hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Sağ ol.
Malulen emekli ağabeyimize paketle ver, o da ver. Aman abi iyi tut. Al hediye, hediye olsun.
Tamam, sağ ol.
Süleyman coştu. İçeri tarafa doğru gideceğim. Manav bölümünü göster. Ali abi gel şöyle. Bugün Zühtü amcayı buldun, kenara çekildin. Topu taca atma. Gir, gir içeri. Burası da özellikle sebze meyve bölümünde yoğun olan bir bölüm. Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız?
Ederim. Çok iyiyiz elhamdülillah. Orucumuzu çok güzel tutuyoruz.
Allah kabul etsin diyelim. Bir Ramazan mesajı alalım.
Amin amin. Alalım. Allah'ım herkesi bu virüsten sağlıklıca iki bin E, ikiden daha güzelini yapsın yani. Daha güzel olsun.
İnşallah bir an önce kurtulalım şu belada.
Kim inşallah, inşallah bir an önce kurtulalım.
Efendim, Cebel'in yeni fındık kremalı.
Çok teşekkür ederim.
Deneyin, yorumları Süleyman nerede diye atın bakalım, nasıl beğenecek misiniz?
Süleyman nerede? <laughs>
Eyvallah. Süleyman şimdi nerede? Ali Kaya.
Havzan Şubesi'nde, Çelikkayalar'da.
Havzan. Evet, devam ediyoruz. Şöyle alışverişler devam ediyor. Aman arkadaşlar kolay gelsin. Makarnaları almış, salatalıklar. Maşallah.
Domatesleri anlat bakayım lütfen.
Abi bu domates çok özel.
Süleyman Bey hoş geldiniz. Bu domatesler özel.
Domates güzel. Özel, özel bir domates.
Özel.
Bunun salatası güzel olur.
Bu domatesi Cihanbeyli'de üretiyoruz. Ali Bey'in çok katkısı var.
Allah Allah. Abi nasıl Cihanbeyli ya?
Evet, Cihanbeyli'de seramız var.
Serik,
Ciddi mi diyorsun?
Evet, evet. Bizim yani
Serik, Antalya Serik'te de var seramız.
Allah Allah.
Ürünlerimizin yüzde yetmiş beşini kendimiz üretiyoruz Süleyman Bey.
Ekbey marka Cihanbeyli'de üretiliyor bu. Bizim kendi sera, Serik'te kendi yerimiz var da bu doğal organik bir domates.
Evet.
Aç.
Devam ediyorum. Bak abi Konyaspor aşkı bir başka ya.
Evet.
Vallahi billahi.
Çelikkayalardan başka market, Konyaspor'dan başka takım tanımam.
Abi Allah maşallah. Hadi bakalım.
Bunlar kessen
Şimdi şöyle devam edeceğiz. Arkaya doğru devam edeceğiz.
bak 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 bak.
Merhaba yakışıklı.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Tanıt kendini. Kendini tanıt.
Ben Muhammed Eren Yılmaz.
Evet.
Burada yaşıyorum.
Konya'da yaşıyorsun.
Evet, Konya'da yaşıyorum.
Ne dersin şöyle Ramazan orucu tutabiliyor musun?
Ha gel bir çikolata ver Muhammed'e bir. Muhammed'e bir çikolata.
Tutuyorum, hepsini tutuyorum.
Kaç gün tuttun?
Muhammed oruçsun bugün.
Şey, bir önceki Ramazan'da full tuttum, şimdi de tutuyorum.
Helal olsun. Çok iyi.
Muhammed.
Çak. Full tutmuş. Sen kaç yaşında tutmuştun ilk orucunu?
Öyle mi?
Bir şey daha demek istiyorum.
dokuz yaşında.
Ra- Ramazan gelir, bereketini yanında getirir.
Söyle. O alkış alkış burada duyduk değil mi?
Wow.
Helal olsun. Vallahi Ramazan gelir.
Bereketini ve sohbetini yanında getirir.
Bak bereketini ve sohbetini işte çok güzel.
Evet. Tamam.
Efendim iyi Ramazanlar beyefendi. Merhabalar. Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız? Alışveriştesiniz böyle ailecek. Abi merhaba. Boy kaç abi?
Merhabalar.
Basketbolcu musun? Nesin?
bir seksen yedi.
Maşallah ne iş yapan?
Ben eski gıdacıyım, şu anda plastikçiyim.
Plastik böyle iş.
Damla sulama.
Her şeyi yaşadın yani. Her şeyi yaşadın maşallah.
Aynen, aynen, aynen. Eski dostumuz Ali Bey.
Bir Ramazan mesajı ver.
<laughs> Tüm Konyalıların buradan Ramazan-ı Şerif'ini kutlarım.
Bir Ramazan mesajı ver. Ne güzel.
Allah'ım bugünümüzü aratmaz.
Amin. İnşallah daha güzel günlerde.
İnşallah.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Burada bir ustam var. Hediye paketi çikolata Cebel'den geliyor. Cebel'in yeni fındık kreması, bir tadını bakın bize yazın.
Çok teşekkür ederim.
Özel, çok iddialı.
Çok teşekkür ederim.
Deniyorsunuz, bize atıyorsunuz inşallah. Evet, devam ediyorum. Manav bölümünden çıkamadım.
Hoş geldiniz.
Yakışıklar burada. Merhaba ustam.
Merhaba Süleyman Bey.
Sen de çok özelsin bu e, Havzan şubesinde.
Teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
Tanıt kendini bir.
Adem Kurt, ma- manav reyon şefiyim ve Havzan'daki bütün e, müşterilerimizin emrinde olan bir e, gönüllüyüm.
Evet. Eyvallah. Vay. Seni çok seviyorlar. Onu söyleyeyim.
Biz de onları seviyoruz.
Bir el salla, diğer müşterilerime doğru gideceğim. Patatesleri tart, hediyeleri al. Hediye dağıtıyorum. İçeri tarafa, kasalara doğru gideceğim. Hoş geldiniz arkadaşlar. İyi alışverişler, iyi Ramazanlar. Merhaba. Sepet getirelim mi? Aman sepetle alalım. Abi merhaba. Abimiz de gidiyor. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun size de.
Bir Ramazan mesajı alalım dedik.
Ee, Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Biraz tanıyalım efendim sizi.
Necmi benim ismim.
Ne iş yaparız?
Ee, bir cep telefonu bayim var.
Nereliyiz?
Aziziye Camisi'nin orada.
Eyvallah. Nerelisiniz?
Aslan Ankara.
Ankara. Selam olsun Ankara'ya da, öyle mi?
Burada yaşıyoruz. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Evet. Hediye paketimizi kızımıza veriyorum. Beraber geldiniz herhalde.
Evet.
Bunu tadıyorsun, yorumları bana atıyorsun Instagram'dan. Tamam mı?
Teşekkür ediyorum.
Süleyman nerede? Evet. Hediye paketleri devam ediyor. Merhabalar.
Süleyman'cığım merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun. Biraz tanıyalım efendim sizleri.
Ali Ulu, e, emlak sektöründeyim.
Eyvallah. Ali abi nasıl gidiyor?
Daha önce tanışmıştık.
Emlak sektörü aynı sektördeyiz. Gayrimenkul sektörü.
Evet, evet, beraber tanışıyoruz.
Sana soralım bir emlak sektörü şöyle bir yorumla bize.
Kardeşim tüm e, Müslüman aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Tebrik ediyorum. Çelikkayalar Konya'da en tercih ettiğimiz e, market. Niye?
Eyvallah.
Niye dersen çeşidi bol, gayet uygun fiyatları. Onun için sürekli buraya geliyoruz.
Kimler var alışverişte?
Eşim, torunum.
Torun burada. Senin adın ne?
Kinay.
Efendim?
Kinay.
Peki Çınar, bunu sever misin çikolatalı kremleri?
Ama dişim koptu, yiyemem.
Dişin mi acıdı?
Hayır canım, onu yerken acıyor.
Ha, dişi acıyor.
Onu yerken açıyor.
İlgilen, ilgilen, biz verelim.
Yumuşak.
Bu dede yaptıracak inşallah. İyi Ramazanlar.
Ha, teşekkür ederim.
Efendim eyvallah, teşekkür ediyoruz. Eyvallah, annem orada. Anneciğim nasılsınız? Alışverişte liste var mı liste?
Var.
Listeye göre yaptınız alışverişi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyalım.
Vallahi Ekrem Coşkun'un annesiyim ben.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş altı.
Maşallah çok dişsiniz. Bunun sırrı ne?
Hayırlı uğurlu olsun.
altı senelik evlisin Süleyman Bey.
altmış senelik evli Zühtü Bey'le.
Maşallah.
İşte bunun şeyi gari ne diyeyim sana Zühtü Bey.
Allah herkese uzun ömür versin.
Ama uyumunuz çok iyi. Herkese örnek. Şimdiki gençlere, şimdiki gençlere tavsiyelerde bulunsan, bir kavga ediyorlar, boşanıyorlar. Bunun, sizin bu mutlu evliliğin,
Vallahi onları çok beceremem ya.
bir mutluluğun sırrı ne?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sırrım.
Anlayış mı, sevgi mi?
Akıllı avrat akıllı evlat.
Evet, evet vallahi başka.
Hadi el salla. Hadi el salla. Allah razı olsun.
Zühtü amcama ben bir tane kahvaltılık paket hediye edeceğim ben buradan.
Adamın dibisin Ali.
Hediye paketi.
Vallahi billahi. <laughs>
Arkada gıda bölümü var. Merhaba yakışıklı. Nasılsın? Kimle alışverişteyiz?
Annemle alışverişte. Evet.
Alışveriştesiniz tabii. Sahurluk ürünleri alıyorsunuz herhalde. Bir tanıt kendini.
Evet. Abi adım Muammer, soyadım Sönmez.
Eyvallah.
Lise öğrencisiyim, evde çalışıyorum işte.
Evet, biraz bu süreç öyle oldu.
Evet öyle oldu. Pandemi.
Arkadaşlarına bir selam yolla, izlesinler.
Tüm arkadaşlarıma <laughs> selam yok, ne diyeyim abi.
Hangi okuldalar? Hangi okuldasın?
Abi Hacı Veysade.
Hacı Veysel'deki tüm arkadaşlarımıza selam gönderiyoruz, öyle mi?
Selam ediyorum.
İyi alışverişler. Sağ olun. Şimdi ben kasalara doğru da gideceğim. Burada ekibimiz de burada. İndirimler bölümüne geçelim mi Volkan? Peki, şimdi herkesin faydalanabileceği Ramazan bereketinin görüldüğü indirimli ürünlere bir daha bakacağız.
Evet, Tirebolu çayını içeceğiz. Tam şimdi çorbalar için çaya geçiliyor sırada.
Evet Süleyman Bey, e, Havzan Çelikkayalar Mağaza Müdürüyüm.
Kendinizi bir tanıtın hemen. Eyvallah.
E, Abdurrahman Yıldız, evet.
Abdurrahman. Evet Abdurrahman abi, ver bakalım fiyatı.
Çelikkayalar'da indirim üstüne indirim devam ediyor. E, kırk iki Tirebolu çayı bir kilogram yirmi dokuz doksan beş yerine sadece yirmi altı doksan beş. bir kilogram, aynen.
İnanılmaz bir kalite ve yirmi altı doksan beş Tirebolu kırk iki. İşte çay değil mi?
yirmi altı doksan beş.
Denediniz mi, içtiniz mi? Tirebolu yirmi altı doksan beş. Tahine geçiyorum. Hemen hızlı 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 Abdurrahman.
Gesaç tayin.
Nereye geçiyoruz? Hemen hızlı hızlı. Evet dur dur.
Gesaç tayin altı yüz gram cam.
Söyle.
Gesaç tayin altı yüz gram cam.
Fiyat
E, fiyat on sekiz doksan, on beş doksan beş.
on beş doksan beşe düştü, on sekiz doksan beşten.
yüzde yüz, yüzde yüz yerli ve yüzde yüz susamdan yapılmış, hiçbir katkı maddesi içermiyor.
Gesaç kalitesiyle Gesaç tahin on beş doksan beş devam ediyoruz, indirimli ürünlere devam edelim.
Gesaç tayin.
Koşalım Abdurrahman abi. Bir şampuan fiyatı gelecek.
Head and Shoulders şampuan e, normalde dört yüz milim fiyatına sekiz yüz milimini veriyoruz. yirmi beş doksan beş.
yirmi beş doksan beş, yirmi dokuzdan yirmi dokuz doksandan yirmi beş doksan beşe.
yirmi beş doksan beşe düştü.
sekiz yüz milim, dikkat edin.
İndirim üstüne indirim.
Şimdi hadi bir de bir özel bir ürün daha vereceğiz. Nereden girelim? Buradan girelim. Havzan Şubesi. Evet.
Aytaç dana parmak sucuk yüzde yüz dana otuz beş doksan beşten sadece ve sadece yirmi sekiz doksan beş.
yirmi sekiz doksan beşe düştü Aytaç'ın dana parmak sucuğu dört yüz gramı.
dört yüz gram. Parmak sucuğu. dört yüz gram.
Peki sevgili seyircilerimiz, iftardan hemen sonra sizlerle birlikte oluyoruz. Ramazan alışverişini, Ramazan'ın bereketini, güzelliğini bu kısa süre içerisinde koşturarak azimle, coşkuyla gösteriyoruz. Yarın da buluşacağız. Her şubeyi gezeceğim inşallah. Takipte kalın, hoşça kalın.
Bu şehrin markası Çelikkayalar Alışveriş Merkezleri, Süleyman Nerede ile Ramazan alışverişini sundu.